Yusuf Ziya Gündüz maçın hakemi ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye İstanbulsporlu oyuncular başladı değerli izleyiciler. Koli'den Kristowski'ye. Tekrar Koli ceza sahası içinde Koli ayak içiyle vurdu, uzak köşeyi düşündü. Az farkla dışarı gitti top. Oğuz. Oğuz sol tarafta Mukairu'ya. Enes Mukairu. Şık paslaşmalar Jefferson. Mukairu! Paul Mukairu! Nefis paslar sonrasında golü buluyor Boluspor. Paul Mukairu'yla Geosis Boluspor 1-0 öne geçiyor Uğur Okulları İstanbulspor karşısında. Mukairu'dan iyi top Jefferson'a. Jefferson sıyrıldı, Jefferson kaleyi gördü. Jefferson vurdu, kaleci İsa. Duhan orta geldi, kaleye doğru gitti. Hemen direkt dibinde Çağlar dokundu kornere, tokatladı topu. Beraberlik arayışı İstanbulspor'da, Çağlar yumrukladı yine. Emir Kaan. Orta geldi, arka direkte kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor. Elle oynama olacak mı bakalım? Evet, izledi, kararını verdi ve golü iptal etti değerli izleyiciler. Emir Kaan'ın topa koluyla müdahale ettiği görüşünde Yusuf Ziya Gündüz. Emir Kaan, Loşay. Loşay baktı içeri. Loşay kaleye doğru, üst ağlara gidiyor top. Loşay. Ve son düdük geldi mücadelede. 3 puan Geosis Boluspor'un oluyor değerli izleyiciler.